Evet arkadaşlar, yine ÖSYM tarzı bir soru. Hoş bir soru. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Antik düzlemde ABCD karesinin AB kenarı x ekseni üzerindedir. C ve D noktaların apsisleri sırasıyla eksi 1'e 3 olduğuna göre karenin iki köşegeninin y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diye bize sormuş. Arkadaşlar öncelikle bu bir kareymiş. Bir şöyle grafiğimizi çizelim. Şu bizim grafiğimiz olsun. Bu grafikte ne demiş bize? Bir kare var. Şu bir kare olsun. Ne kadar dikdörtgene benzese de bu bir kare. Ve A, B, C, D. Bu şekilde. Ve C noktası eksi 1 olduğuna göre apsisi burası eksi 1 oluyor. D noktasının 3 olduğuna göre buranınki de 3 oluyor. Peki bu bir karenin şu uzunluğu 4 olduğuna göre bu uzunluğu da 4 değil mi? Olduğunu biliyoruz. Şuradan bir köşegen çizelim. Şuradan bir köşegen çizelim şu şekilde. Bu köşegenlerin şuradaki neyi sormuş? Uzaklığın kaç birim olduğunu sormuş arkadaşlar. Peki bunu bulmamız için şu üçgene bakın arkadaşlar. Şu üçgen. Şu üçgeni görün. Karşıyla orantılı olduğu için şura K ise şura 3K. Yani burası A ise burası 3A. Şu üçgene baktığımızda bu kare olduğu için buranın 4. 1'e 3 oranıysa 4'e ne arkadaşlar? 1. Aynı şekilde şu üçgene baktığımızda şu üçgene 1'e 3 ise 4'e 1. Yani şu uzunluğun da 1, şu uzunluğun da 1 olduğunu ne yaptım? Gördüm buradan. Şu uzunlukta 1, şu uzunlukta 1. Burası da 1, burası da 1. Peki buranın uzunluğu toplam 4'tü. Eğer 4'ten ben şu iki uzunluğu çıkarırsam şuradaki mesafeyi bulur muyum? 4 eksi 2'den doğru cevabın 2 olduğunu burada ne yapıyorum arkadaşlar? Görüyorum. Aslında zor gibi görünen çok basit bir soru. Doğru cevabım C seçeneği. Umarım faydası olmuştur. Başarılar dilerim arkadaşlar hepinize.